Bu hafta kime davetsiz misafir oluyoruz? Gelin hep beraber izleyelim.
Hoş geldiniz programımıza.
Siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz.
Sağ olun. Nasılsınız, iyisiniz?
İyiyiz, teşekkür ederiz. Davetimizi kabul ettiğiniz için çok
Allah razı olsun.
Biz teşekkür ederiz bizi seçtiğiniz için.
teşekkür ederim. Şimdi bu balık serüveni kiminle başladı Hazal Hanım? Böyle bir yer açma fikri, burada misafirlerine balık sunma nasıl oluştu sizde ailede?
Yıllar önce daha önce toptan satış yapıyorduk.
Hı hı.
Mezat yapıyorduk aynı zamanda kendimiz.
Hı hı.
Ben 30 yıldır buradayım.
30 yıldır bu işin içinde misiniz balık?
30 yıldır bu işin içindeyim ben.
Mezatçılıkta balığın her türünü de gördünüz, biliyordunuz.
Gördüm, biliyordum. Tabii bütün restoranlar, İzmir restoranlarına biz balık veriyorduk.
Hı hı. O da avantaj oldu. Hı hı. Sonra dediniz ki kendimiz pişirelim, misafirlerimize sunalım.
Hepsine. Kendimiz pişirelim, misafirlerimize sunalım dedik. İyi de oldu.
Oldu. Hayırlı uğurlu olsun diyelim bölge adına, turizm adına.
Oldu. Sağ olun, teşekkür ederiz.
21 tane masamız var.
Hı hı.
6 kişilik ve 4 kişilik olmak kaydıyla, evet.
Kaydıyla yaklaşık 80-100 kişiyi ağırlıyorsunuz o halde.
Evet, evet, evet ağırlıyoruz.
Haftanın kaç günü açık burası? Hangi saatler arasında?
7 gün açığız biz.
Hı hı.
Sabah 10.30'da ihaleye giriyoruz.
Hı hı.
Balıklarımızı alıyoruz. Sonra balık yerleştirmemiz başlıyor.
Hı hı. Hı hı.
Onları yerleştirdikten sonra yavaş yavaş müşterilerimiz başlıyor.
Davetimizi kabul ettiğiniz için, misafirperverliğiniz için çok
Çok teşekkür ederiz.
Biz teşekkür
Biz teşekkür ederiz.
teşekkür ederim.
Sağ olun.
ederiz.
Bereketli, bol kazançlı bir sene olsun bütün
Amin.
Amin.
İnşallah.
esnaf adına.
İnşallah.
Çok
Amin, amin.
Sağ olun.
teşekkürler.
Çok